Şeyh Hazretleri, şunu sormak istiyorum. E, müzik konusunda bir takım eleştiriler alıyoruz. İslam ve müzik ilişkisini de izah eder misiniz?
Sizin buradaki sultanınız söylemiş. Müzik hakkında nedir? Bize bu nağmeler cennet kapılarının açılışının sesini kulağımıza yetiştiriyor. Vecde getiriyor, semaya kaldırıyor demiş mübarek sultan. Bir ham kişi oradan atılmış demiş ki bize de öyledir ey pir. Hayır, size öyle değildir demiş. Tek hayır dediği o gün olmuş o mübarek sultanın. Hayır demiş, size cennet kapılarının kapanışının sesi geliyor. Anlaşıldı mı? Bize cennet kapılarının açılışının nameleri, size kapanışının namesidir gelen. Yani siz nefsaniyetiniz azar, bizim ruhaniyetimiz alır. Nağme İslam'da yasak değildir. Zeyyunu esvâtekum bil Kur'an hadisi şerifi varid olmuştur. Kur'an-ı Kerim ile seslerinizi zinetleyiniz. Yani güzel ses Cenab-ı Hakk'ın atasıdır, lütfudur kullarına. Her kulda yoktur. Kimisi toplar, kimisi bet sesiyle kaçırdı. Öyle derler. Fransız elçisi Şam'da, Fransız yüksek komiseri bir defa yeni tayin olunduğunda çok güzel ezan-ı Muhammed'i okuyan bir müezzin varmış. Onun sesinden o kadar telezzüz, ruhani neşe buluyormuş. Gece kalkıp oturup hususi pencereyi açıp dinlermiş. Çağırmış ve ona bahşiş vermiş. Bir kese akçe vermiş. Aradan geçmiş. O zat ya fevt oldu ya mevt oldu. Ya öldü ya kayboldu. Yerine bir başkasını tayin etmişler. Onun da sesi bet mi bet. Onu da işittiği vakitinde yine uşağını gönderip çağırmış. Buna iki kese vermiş. O uşak demiş ki ya ey Monsieur, bu nasıl iş? Daha öncekine o kadar güzel sesli ona bir kese, buna iki kese. Demiş ki o az daha beni Müslüman yapacaktı. Bu beni İslam'dan uzaklaştırdı. Onun için buna iki kese verdim ki dinimde durayım.
Vehhabilerin okuduğu ezana bak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bre sesini güzel, güzel sesli koy. Dinlesin herkes. Burada Konyalı Zekai Efendi vardı, Allah rahmet eylesin. Ben küçük yaştaydım.
Hacı Bayram'da.
He?
Hacı Bayram Veli'de.
Sonunda geldi oraya. İlk sizin doğduğunuz sene Kıbrıs'a geldi o. Ki bu şapka cezasından dolayı istemeyip de oraya geldi. Hafız Zekai Efendi. Sesi maşallah, onun sesini Hacı Efendi'nin mahdumu Musa Efendi'de buluyorum. Allah razı olsun, Musa Efendi orada oturuyor. Müezzinlik yaptı, Aşk-ı Şerif okudu. Davudi Gürses. O kim? Ben işte on on bir yaşlarındaydım. Hafız Zekai Efendi geldiğinde memleket kalktı oturduydu ve müftülük onu Sarayönü Camisi'ne, Cami-i Şerif'e müezzin tayin etti. Bu Cami-i Şerif maalesef bugünkü günde, bugünkü idarenin belasından dolayı K K T C'nin hala efendim nikah dairesi olarak kullanılıyor. Koca bir memleketi Allah bize verdi. O kadar urum emlakı elimize geçti. Saraylar elimize geçti. Bir oda tahsis edemediler. Bir salon tahsis edemediler. Kıbrıslılar. Nikah için cami-i şerifi bozdular. Kime şikayet edeyim? Erbakan gelir benimle görüşmez gider. Efendim Galaycı gelir benimle görüşmez gider. Paşa gelir benimle görüşmez gider. Filan gelir benimle görüşmez gider. Kabakçı gelir benimle görüşmez gider. Asil Türk gelir benimle görüşmez gider. Şikayetimi yapayım. Çünkü bırakmazlar onlar. Lakin Allah'a şikayet ediyorum hepsini. Yakalarını bırakmam ben onları. Ve o, o cami-i şerif nikah dairesidir. Hayızlısı da girer, cünübü de girer, sarhoşu da girer. Dinimizi kendimize tahkir ettiriyor K K T C. Onun için bir kimse imza etmeyecektir ona. Devlet olarak. Nereye isterse koştursun. Bektaş Bey.
Şeyh Hazretleri Denktaş hakkında
Sonra şimdi o, o cami-i şerife müezzin tayin olundu. Ve onun minaresi üzerinde ezan-ı Muhammedi okunduğunda o saray önüdür. Dikili taş da var. Bütün etrafı açıktı. Bu saray oteli denilen bela yoktu.
Efendim, Ezan-ı Muhammediye başladığında bütün ne kadar Rumlar varsa, Rum yazıhaneleri, ya, onlardaki katipleri, avukatları, dairelerdeki katipler, memurlar, bütün ahali, etrafta olanlar hepsi çıkar. Bu ezan-ı Muhammediye dinlerlerdi. O kadar güzel okurdu. O kadar cezbediciydi. E, bu İslam'da var. İslam'ın aslında var, yasak değil. Lakin e, bu diskotek, disk, diskotek, pis köpek e, müzikisi dediğin vakitinde şimdi Mevlevilerin musikisine bize taş, taş mı attıracaksınız? Atmam. O taşı onların üzerine atarım. Taş değil, gülle atarım ben. Benim güllem yenmez. Benimle uğraşan da iflah olmaz. Çünkü ruhaniyetim şimdi kuvvetleniyor. Bu zatın ruhaniyeti üzerimdedir. Mevlana Hazretleri. Dokunursam yakarım. Onun ifadesidir. Onun için Halit Bey, İslam'da efendim güzel ses Allah vergisi olduğu cihetle o güzel sesle insanları İslam'a davet etmek, memduh olan, metholunmuş olan, <clears throat> matlub olan, maksud olan bir şeydir. Yasak değildir. Allah doğrusunu daha iyi bilir.